Hoş geldin. Mekana çok hızlı giriş yaptın. Şşt. Niye böyle hızlı girdin?
Nasıl gireceğim Özlem?
Çok hızlı geldin.
Ne haber anne?
İyidir de çok hızlı sürüyorsun, olmaz. Kaptan, kaptan geliyor.
Oo, Fazıl Beyler de burada. Ne haber?
Kaptan geliyor.
Olcay?
Ya da siz bu tarafa geçin. Ha, baba gel gel.
Olcay sen şey mi yaptın? Olcay mekanı kapamış.
Buyurun, salon komple sizin.
Olcay ne gerek vardı ya?
Sağ ol, önemli değil ya.
Atom var mı?
Geçiyorum.
Heh, sağ olun.
Ne var mı?
Atom.
Sonuçta dört kişiyiz. Herkesin yoğurt hakkı eşit olması lazım.
Niye öyle bir şey?
Bunlar ne Allah'ını seversen.
Baba meze onlar.
Abuk sabuk şeyler ya.
Şu şey ya.
Bak bu ne güzel.
Acık o mu?
Bu peynir.
Şeyler özlem.
Ha? Benim için abuk sabuk işler.
O bak babamın favori saati. Bugün vlogta kendinizi göreceksiniz.
O zaman benim saatimi de çek. Sen başka saat dedin herhalde.
Ben
Kaşık.
Hani çatalınla al, yemedin daha sonuçta.
kendi
He.
Kendi çatalın.
Çok az. Çok az. Atomdan alabilir miyim?
Tabii ki efendim alabilirsiniz.
Ay o kadar hızlı yerinden almıyorum ben.
Çok bu ama çok acı, yiyemezsin. Çok acı yani. Öyle böyle değil.
Yer yer.
Özlem çok acı.
Yoğurdu.
Üç dört soru ondan aldım.
Yani o zaman bu sene tekneyi değiştiriyoruz. Sen ehliyeti aldığına göre
Yok canım, ne tekne değişmesi. Aynı tekne iki buçuktan yirmi dörde kadar aynı.
kullanabiliyorsun. Yağ da geliyor, sen onu halledersin baba.
Kola, Fanta. Ben Fanta alıyorum.
Fanta beyefendi.
Tabii.
Hop.
Baba telefonunu al oradan da.
Elif'in kulakları çınlasın.
Olcay bunu sonuncuyu sen mi söyledin?
Yo, ikram olabilir mi?
Sanmıyorum.
Söyleyeyim mi ben?
Teşekkürler. Olcaycığım senden şimdi hesap tahmini alacağım.
Şöyle, şimdi bir çağ kebabı İstanbul'da şişi on altı lira.
Tamam.
Burada on dört olsa.
Niye burayı öyle ezdin?
Hayır, hayır. Karaburun ya. Tamam, on beş olsa otuz altmış dört tane yedik. yüz yirmi.
Dört tane derken kişi başı iki tane yedik.
iki, evet, yüz yirmi orası. Ee, pirzola doksan.
Dört tanesi öyle mi?
Evet.
Tamam.
Kaç yaptı, benim matematiğim zayıf.
iki yüz on.
iki yüz on, otuz lira salata.
iki yüz kırk.
sekiz sekiz iki içecek.
iki yüz elli altı.
Başka bir şey var mı?
İşte yoğurt falan var.
Ha, yoğurt falan. iki yüz yetmiş beş, iki yüz seksen.
Bence daha fazla.
iki yüz seksen tatlı çayla üç yüz, üç yüz, üç yüzü geçer.
Hadi bakalım. Bu kalemlerini not ediyorum.
elli lirayı biz ödeyeceğiz. Sağ olsun babam geldi İstanbul'dan. iki yüz elli lirayı babam ödeyecek.
Öderiz ne olur yani.
Ay kral.
Hangi etten bu?
Et mi istiyorsun?
Bu hangi etten?
Kuzu.
Kuzu bonfile gibi ya düşün.
Şuna mı koyacağım?
Ne oldu? Olcay bu tatlı tabakları niye geldi?
İkram geliyor, tatlı ikram.
Ay nasıl stres yapıyorsun kendine bak.
Nasıl yapmayayım Özlem? Fırın fiyatı. Özlem. Masayı çek bak masayı. Anne.
İkram mı bu?
Öyle galiba. Ne kadar?
Bildim mi?
Bildin mi? Bilmiyorum ki, bir dakika.
Bildim evet. üç yüz üç yüz otuz dedim. İddiaya girmiştik de. Evet, kanala beni gösterir misin? Arkadaşlar yine hesabı bildim. Görüyorsunuz.
Öyle mi dedin?
Kendimi kend, kayıt var öz neyi bilemedim.
Ama bak bunu bilemedin. Bak bunu bilemedin. Bundaki hesabın yanlış oldu.
Tamam, ben ne dedim? Çağ kebabını geçen sene on beşe yiyordum dedim.
Ha, tamam.
Ver bakayım o şeyi. Bakalım.
Bakabilirsin baba.
Yok, fiyatlara bak.
Adamların.
Özlem, Akbank sende mi?
Dükkana gelirken babam arabadan indi. O yürüyerek devam etti. Ben arabayı aldım. Biz dükkana geleceğiz diye. Bu araba da şey start stop'la çalışıyor. Ve şu anda arabanın o şeyi olmadığı için, anahtarı <laughs> olmadığı için park etmiştim. Ee, çalıştıramıyorum. Teknoloji güzel bir şey ama işte böyle <laughs> durumlarda kötü oluyor. Şu an çalıştıramıyorum arabayı. Olcay gitti arabayı almaya. Demin buradan traktör falan geçecek. Yol veremedim park ettiğim yerde. Böyle değişik bir an yaşanıyor. Oo, rice poplar. Buraya iyi bakın.
Şimdi burası mutfak bölümü mü oluyor?
Burası açık mutfak.
Burası Özlem Hanım'ın mutfağı.
Açık mutfak inşallah.
Arkası dolap gelecek. Burada da onun video çekebileceği işte ızgarası şeyi falan. Şuraya küçük bir masa sandalye atacağız.
Burası da genel mutfak olacak yani imalat.
Burası da tuvalet. Tamam, burası yine hazırlık mutfağı. Şurası da tuvalet.
Olcay ben buna çok sevdim ya. Çok güzel.
Yavaş yavaş.
Baba gel.
Gel. Ne haber? Dur dur dur. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Oğlum dursana. Hayır. Görüşürüz.